Oğlum bu ne ya? Gece gece beni yolladılar. Saat gece 3. Yuh oğlum, saat gece 3'te beni mi çağırdınız? Neyse şöyle. Aa! Şu feneri şöyle tut. Aa! Abi buraya geldim mi lan? Oğlum orada bir şey var. Oğlum o ne lan öyle? Baksana oğlum, bacaklarını görüyorum. Lan robot çık lan ortaya. Bak seni öldürmek istemiyorum. Yanında bir şeyler var. Git buradan. Lan hadi lan. Oğlum adamın yüzü yok. Kim lan bu o zaman? Oğlum bu dünyada böyle bir şey mi var? Oğlum. Şimdi silahımın tadına bakacaksın. Gel buraya. Buraya şöyle. Ne? Haha, gücüm bu kadar mıydı lan? Aa, niye sıkamıyorum ben? Haha, oğlum o silah bize işlemez. Ha, işlemiyor ha? Evet, işlemiyormuş. Haydi lan size. Ben şimdi sana bir mesai uygulayacağım. Aa! Aa! Kanka acaba körsen bir şey diyeceğim. Ne oldu oğlum ya? Orada birisi var, görmüyor musun? Bakayım lan. Ne? Aa, orada birisi var. Sık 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 sık. Öl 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 öl. Aha, bana bunlar işlemez. Lan bu ölmüyor. Ölsene. Öl. Ah. Şimdi gel buraya. Bum. Oğlum buraya lan minicik bir şey. Minicik bir şey gel lan buraya. Aa. Ay sapık. Sapık seni, git buradan. Git. Git. Pislek. Pislek seni. Neyse ben de sizin mekana gireyim. Lan girme gir. Lan oğlum ben buradan çıkamıyorum. Lan ya of ya. Lan oğlum biri bir şey beni çekiyor. Aa, silahımı da aldı. Oğlum bakayım. Hayır çekme beni. Çekme. Kim olabilir ya bu? Hayır yüzüm ifşa oldu. Olamaz. Roket nükleer bombası. Ha. Gel buraya. Ha ha. Şimdi arkadaşım o ateşler de neyse, aha senin kişiyi almayayım. Ben sıkayım biraz. Ha. Oğlum bu virüslüymüş harbiden oğlum, bu insan mı belli değil. Uuu. Neyse ben biraz roketle sıkayım bari. Aa!
Oğlum çok kötü hasar yedim. O neydi lan öyle? Ah. Kardeşim yardım et. Yardım et kardeşim. Kardeşim yardım et lütfen. Yardım et. Neyse sana komutan yardım eder. Abi bayağı iyi büyük iş çıkardık. Hadi ben kaçıyorum. Ha ha ha. Seni öldüreceğim. Gel buraya. Roketlerimin tadına bakacaksın. Al bakalım bunu. Ha ha ha. Ateşliyorum. Bu bu.